Selamünaleyküm canlarım. Hayırlı akşamlarınız olsun, hayırlı geceleriniz olsun. Nasılsınız bacılarım, kardeşlerim, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizi soracak olursanız biz de Rabbime şükürler olsun iyiyiz. Ee, akşam akşam bir video başlatayım dedim. Bugün bizim bahçemizde cacık olmuş. Şöyle cacık vardı zaten ama büyümesini bekliyordum zaten. Bunlar da büyümüşler. Bunları topladık geldik Kaan'la orta karanlamadan önce. Ee, bahçemizi suladık. Bugün stil ne yaptım? Yarın onları da size göstereceğim. Biraz daha yarın da stil alacağım yine. Ee, yarın Perşembe pazarı. Perşembe pazarına gidecek. Oradan stil alıp gelecek inşallah. Stil dediğimiz yani domates, biber fidesi. E, salçalık e, biber alacağım. Salçalık domates alacağım. Bu sene onlardan çok yapmayı düşünüyorum. E, elimizle yaptığımız salça çok güzel oluyor çünkü. Bunları da burada oturduğum yerde ayıtlıyorum. Sofra serdim. Şöyle size de göstereyim. Şuradan gösterelim şöyle. Şöyle canlar. Ayıtlıyorum. Şöyle bir tane de mantar buldum oradan. Aslında iki tane daha var ama o mantarlar biraz küçük. O yüzden şöyle bunları ayıtlıyorum. Bunları ayıtlayacağım. Tertemiz yıkayacağım. Bunları yarın Allah nasip kısmet ederse inşallah kavurmayı düşünüyorum yumurtayla, soğanla birlikte. Bunun ismi sirken canlar. Has sirkenimiş bu. Ee, bizim bahçemizde bayağı çok çıktı bundan. Ee, aslında ben bunun yendiğini biliyordum ama dün komşum Zehra yenge de gelmiş. O da dedi ki bunları israf etme, hep topla da dedi. Yemek yaparsın dedi. Çok güzel pilav oluyormuş. Ee, sarımsaklı yoğurtla filan. Bana tarifini verdi. Ben de ondan yapacağım inşallah sizlerle birlikte. Şöyle bir leğenini ayıtladım. Pek bir leğen gelmez de şu da ayıtlanacak. Şunlar da pasakları zaten. Şöyle geceyle toprağıyla falan topladım getirdim işte. Bunları güzelce ayıtlayacağım. Ondan sonra yıkayacağım. Sabaha kadar duracak. Sabah da bunları doğrayacağım. Güzelce kavurup bunu e, pilav yapacağım. Bir de yumurta yapacağım ayrıyeten. İki tane işte iki yemek olacak bundan. Onlar da inşallah size çekeceğim. Böyle akşam akşam ben bu işle meşgulüm. Bugün ye, e, yemeni örmedim. Aslında örüyordum ama biraz kollarım dinlensin dedim. Bugün vallahi pazara gittim geldim canlar, inanın kollarım durdu. Çok yorucuydu. O yüzden yazma örmedim. Bugün de dinlensin bakalım kolum diye düşündüm. İnşallah yarın filan başlayabilirsem başlarım. Başlayamazsam yazmaya yarın da başlamam herhalde büyük bir ihtimal.
Sizler neler yapıyorsunuz canlar? Ne işler görüyorsunuz? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Kurban olduğum Allah'ım hastalık sağlık vermesin. Hastalıklı olanlar da hani hastalık hastası olanlara da Rabbim acil şifalar versin inşallah. Kurban olduğum Allah'ım. Orucu oruç dedik, orucu bitirdik. Bayram dedik, onu bitirdik. Şimdi de e, havalar iyi oldu artık. Şöyle şu sobamız duruyor. İnşallah bu sobamızı bilmiyorum kaldırabilir miyim? Yakın bir zamanda kaldırmayı düşünüyorum. Şu halıyı topladım. Buraları sildim, temizledim bugün. Şu halıyı da yedek olarak serdim öyle. Ufak halı. Ama sobayı kaldırdıktan sonra yarın bunu kaldırırım diye düşünüyorum. Bakın kaldırabilirsem tabii ki. Ondan sonra cima o halımı sereceğim buraya tertemiz. Çekyatım da bu tarafa sobanın yanına gelecek şuraya. Şu televizyonun altındaki çekyatım. O da bu tarafa gelecek. Orası boş kalacak. Oraya da büyük bir ihtimal bir tane sehpa atarım. Orada durur. Televizyonla birlikte. Ee, öyle düşünüyorum. Ama havalar soğuktu. Bugün çok iyi, Allah'a şükürler olsun yani. Gündüz de çok sıcaktı hava. Şimdi akşam da iyi. Bugün sobayı yakmadım. Dün akşam yakmıştım sobamızı. Soğuk oluyor vallahi. Dışarısı soğuk, içerisi sıcak. Yok, dışarısı sıcak, içerisi soğuk oluyor. Tersini söyledim. Şöyle bunlar böyle ayıtlıyorum canlar uçlarından. Şöyle taze yillerini alıyorum. Şöyle sert yillerini atıyorum geri. Şu uç kısımlarını, göbek kısımlarını alıyorum. Bir de olursa şu yapraklarını da alacağım. Şöyle şöyle çöplü yillerini bırakıyorum. E bizim burada buna sirken diller canlar. Sizin orada nasıl bir ne diller bilmiyorum ama bunun adı burada sirken. Bahçelerimizde çok oluyor bundan. Niye çok oluyor derseniz e, biz bahçemize ne atıyor? Davarlarımızın gübürünü atıyorduk. Daha önce biliyorsunuz koyunlarımız çoğdu. Onların hep gübürlerini atmıştık. O gübürden de bu tersler çok çuval şey geldi. Bu otlar. İşte ot olmayıp da yani ot olup da şey hmm, yine bu ot ama yine de bahçede her şeyin içinde çıkıyor. O da hiç güzel olmuyor. O otla e, ne otu ya? Ben bugün niye saçmalıyorum böyle Allah'ım ya Rabbim. Kaan olsa şimdi dirdi. Kaan da babasıyla birlikte bakkala gittiler. Yumurtamız bitmiş. Yumurta almaya gittiler. Şimdi dirdi anne senin yine diliğin tansiyonu düştü diye. Vallahi canlar bu otlar hiç güzel olmuyor. Bahçede domatesin biberin içinde. Yani şimdi ben böyle bu kadarını kavuruyorum ama daha bu kadar daha kaç bu kadar daha var. İnanın yani toplansa otuz kırk kişiye yeter. Böyle bundan geldi hep içinde bahçemin. Toplayıp toplayıp böyle atacağım. Ne yapacağım? Yapacak bir şey yok. İsteyen olursa gelir toplar bahçemizden. Hani ama bilmiyorum kimin isteyeceğini de. Şöyle tazeleri de var. Çok güzel. Ufak ufak. Börek ne olsa da yapsak bundan yapılır mı ki acaba desem. Ispanak değil bir şey değil. Bundan da olmaz ki börek. Ispanak deyince yarın biraz da ıspanak tohumu alsam bari unutmasam da.
Vallahi canlar böyle işte. Akşam akşam kendime iş çıkardım bundan. Şöyle bitirim, ayıtlayayım. Şu da ney bu? Süpürge. Bahçemizin içinde süpürge de çok çıkmış. Ee, oraları güz geldiği zaman süpürüyorum şişini, yapraklarını filan. Bak şu da süpürge. Süpürgelerini atıyorum. Aslında onlar da yenir. Onların da kavurmasını yapılıyor. Biliyorum onu da yani. Ama gerek yok zaten, bu sirken otumuzdan bayağı bir var. Şifalı bir bitkidir inşallah. Rabbim şifasını versin herkesler gibi. Hepimize şifalar versin. Bu otla birlikte nasıl bir ot bilmiyorum ama. Ben bunu daha önce hiç yemedim. Yiyenleri hep biliyorum ama ben daha yememiştim hiç önce. Bana da ilk olacak. İnşallah iyidir. Toplayayım bakalım şöyle de. Neyse canlar, videomuzun devamında görüşürük inşallah. Evet sevgili can-, canlarım, ben yine pazardan geldim. Fidelerimi aldım. Çok şükür. Babamla gittik geldik az önce. Beni bıraktı geri gidiyor şimdi eve. Hatta bu yandan yeni geçiyor daha. Vallahi canlar bir sürü fide aldım. Şunun içinde iki tane. Şu patlıcan fidesi. Bunun içinde patlıcanlar olacak inşallah stillediğim zaman. Bugün de hava çok durgun. Şunlar da ot aynı fide gibi duruyor. Bakar mısınız? Ama bu ot patlıcan bu. Şu da salçalık domates. Ben salçalık domatesi normal domatesten çok seviyorum. Çünkü her şeyimizin içine katıyor. Öbür bahçe domatesi biraz eşkimsi oluyor. Ama bu salçalığınki çok güzel ve durgun oluyor. Böyle hani sert sert oluyor. İyi oluyor. Bir tane de bundan aldım. Bunları yirmi beş lira aldık canlar tanesini. Böyle e, şuna tepsi diyorlar, siyah şeysine. Bu siyah tepsi yirmi beş lira. Bu da aynı yirmi beş lira. İkisi elli lira. E, bir de şöyle de salçalık biberleri aldım. Poşetine motorla gücün getirdik. Çünkü babamın da biberleri vardı. Motorun kasası da küçük, yine de iyi sığdırdık vallahi hepsini. Bir de şöyle biber aldım. Şunların da ağzını birbirine bağlamıştım ki. E, şunun içindekiler de salçalık biber. Bunlar da inşallah salçalık biberlerim olacak bunun yanında. Şöyle on beş bağ da bundan aldım. Çok inceler ama bilmiyorum tutarlar mı? İnşallah tutarlar. Kıl gibi aynı. Niye böyle çok ince bilemiyorum onu da. Şimdiden de girdim çay aldım. iki paket. Kış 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 kış. Kış. Hadi git buradan. Komşuların tavukları geliyor hayatımıza kapıyı açtığım zaman. Şöyle karşıda görüyorsunuz.
Bir de şöyle iki paket tohum aldım canlar. Şu bezelye tohumu. Bezelyeyi daha ilk defa deneyeceğim. İnşallah olur bahçemizde. Şu da salatalık tohumu. Üstündeki tohum da çok güzel duruyor. İnşallah böyle çıkar. Geçen sene aldığım tohumum bundan değildi ama değişiydi. O da farklıydı. Onun salatalığında adam bana çok iyi iyi diye överek vermişti. Ama görmeliydiniz şeylerini. E, salatalıklarını. Böyle kol gibi gibi oldu. Yani ince olmadı böyle. Tapaştan belli böyle tom tom oldu. Ne diyorlar ona bilmiyorum. Şişko şişko salatalıklarım olmuştu. O da hiç güzel değil. İçi de hep çekirdek dolu oluyor öyle olduğu zaman. O da güzel olmuyor. O yüzden bu sefer tohumunu değiştirdim. İnşallah şeysindeki gibi çıkar dedi. Satıcımız bize bunu satan adam. Abi yani. İnşallah aynı böyle çıkar. Şu da bezelyem. Bezelyeyi de yemeklerde çok seviyorum ben. Güzel oluyor. Bir de makarna salatasında filan e, paketleyip attığım zaman onlara filan katacağım. Öyle diye düşünüyorum. Ondan sonracığıma şunun içinde de küçük Arnavutlardan aldım. İnce uzun Arnavutlardan. Bunlar da çok pahalı canlar. Bunların bağları beş lira tanesi. Şöyle. Şu mesela bir bağ sadece. Bu bir bağısı beş T L. Ben de beş bağ aldım. yirmi beş T L'ye verdim bunlara. Şu salçalıklar da aynı beş T L. Bunları birbirine katmayayım çünkü bilemem nasıl olduklarını. Poşetleri ayrı olsun. Bunları şimdi eve götüreceğim. Suyun içine koyacağım. Şu anda hava çok sıcak. Bu anda stillenmez bu. Ee, böyle stilleyemeyeceğim için akşamüstü stilleyeceğim bunu ben. Evimizin anahtarı burada. Anahtarımızı da alın. Daha canlar ben kahvaltını yapmadım. Saat şu anda ikiye geliyor tahminimce. Şöyle açayım kapımı. Bismillahirrahmanirrahim. Selamun aleyküm diyeyim öncelikle. Evimize girdiğimiz zaman selam vermek sünnetmiş. Ah, evlerim baklarım temizlenecek. Her şeyim böylece duruyor. Bakın şu anda saat tam iki. Ve ben daha kahvaltı yapmadım. Yalnız canım istemiyor. Artık saat üçte Kaan geldiği zaman ikimiz beraber yerik. O gelene kadar ben de buraları temizleyeyim, toplayayım. Ee, şöyle de yazma yeniden başladım. Ama daha buna model koymadım canlar. Kenarına çevirdim sadece. Çok güzel rengi var. Kırmızı değil, pembe de değil. Bilmiyorum bunun nasıl bir renk olduğunu. Değişik bir renkmiş. Ama çok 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 hoşuma gitti. Bundan iki tane almıştım. Çok sevdim vallahi bu rengi. İnşallah kendime de yapacağım bundan bir tane. Bugün buna pul yapacaktım. Damla pul sordum. O da yokmuş. Damla pul. Bir de babam bekliyor diye fazla pazarında hiçbir tarafını gezmedim. Sadece alışverişimi yaptım. Döndüm. E, Bocan olduğu zaman ikimiz beraber geziyorduk. Ama bugün babam beni beklediği için başka da alışverişi yoktu. O sadece biber stili aldı kendisine. Ee, ben de Böyle domates aldım, biber aldım, patlıcan aldım derken ben de onları aldım. Pırasa da alacaktık. Pırasa stili henüz gelmemiş. Onu da haftaya alırız inşallah Allah nasip ederse. Bizim buranın pazarına yine giderim. Ben bugün Gülaş'tan şey soracaktım aslında. Gidişimin sebebi oydu ilk başta da. E, çekçek arabası, pazar arabası alacaktım. Onda hiç fırsatım olmadı. Çünkü babam sadece benim için gitti oraya. Yani beraber gittik. Hemen e, şeylerimizi aldık, fidelerimizi. Geri döndük. Hiçbir tarafını gezmedik pazarın. O yüzden de ben hiçbir şey soramadım. Pazar arabasında soramadım. İnşallah Allah nasip ederse haftaya bizim buradaki pazardan soracağım. Buralarda oluyor. Pazarlara geliyor zaten, o biliyorum. Ee, hocam da telefonunu götürmemiş. Buraya bırakmış. Onun telefonu. Böyle. Böyle işte canlar. Bizim bugünümüz de böyle geçecek. Şimdi ben buralarımızı temizleyeceğim. Şu halımızı falan kaldırın bir. Şuraya ayakları tökeziyor ikide bir de akşamdan belli. Kaan da babası da ben de kaç kez tökezdik buna. Buraları tekrar toplayacağım. Şunları örtüleri falan toplayayım iyice hanım. Silim süpürün buraları. Bir de şu halısını bunun buraya sereceğim tekrardan. O halı buraya güzel oluyor. Hem yumuşacık hem de böyle takılma yok. Bu halıyı ben böyle temizledikten sonra onu dışarıya sermiştim. Şu pembe halıyı. Bunda yedek kan ekmek yiyecek diye böyle seriverdim. Bu da burada kaldı böylece. Kaç gündür de elim değmedi. Bugün inşallah buraları temizleyeceğim. Güzel bir temizlik yapacağım. Ondan sonra da Kaan da geldi mi kahvaltımızı yaparız. Sonra da İbocan'a yemek hazırlayacak. Yemek yiyecek o zaman da. Ona da bugün cacık kavuracağım. Biliyorsunuz akşam göstermiştim size de videonun başında. E, cacık ayıtladım. Onu kavuracağım akşama da. Onu da inşallah size videosunu çekerim. Beraber bakarsınız. Yani beraber hepimiz. İlk defa yapacağım ben de onu. Nasıl olacak tadını da çok merak ediyorum. Videomuzun devamında görüşürük canlar. Evet. Sevgili izleyicilerimiz, Kaan'la ben yine yollara düştüm. Bakkala gidiyor ikimiz. Hem yumurta alacak oradan hem de internetimizin faturasını yatıracak.
Ben de şarj makinesi aldım.
İnternetimizi yeni taktılar ama faturası geçen aydan kalmaydı. Yani bir ay doldu. Hem onu yatıralım dedik hem de bakkaldan yumurta alacak. İbocan işten geldi mi yoruluyor. O yüzden o gitmesin diye biz çıktık yola. Kaan okuldan geldi. Kahvaltımızı yaptık ikimiz. Ben de bunu bekledim biliyorsunuz, söylemiştim zaten. Beraber yemeğimizi yedik. Yollara düştük. O çocuk oradan ça çağla aldı <laughs> diyemedim de.
Çalı aldım. Muhammed, Muhammed arkadaşım.
Ha, ama elin dalından alıyor.
Geç, geçen gün ikimiz aldık.
Başkasının hem de izinsiz.
Böyle biz bakıyorduk.
İzinsiz alıyor. Sen de alma. Öyle bir şey yapma Kaan.
Yo yo. Biz bakıyorduk.
He.
İçeride de adam parayı sordu.
Hı hı.
Alın dedi, yiyin dedi, kocak dedi.
Ha, öyle dediyse onu alın, ona bir şey demem.
Biz de aldık, azıcık topladık. Gittik orada ağaçların altında o yedi buçukta geldiğim gün.
Tamam öyle adam izin verirse alın ama izinsiz kimsenin dalından bir şey koparma anneciğim.
Adam
Öyle alışma hiç iyi bir şey değil o. Öyle yaparsanız yaparsanız ileride hırsızlığa gider o. O yüzden hiç gerek yok. Çağla istiyorsan pazardan alım yarım kilo bir kilo ye.
İnşallah pazarda var.
Var.
İnşallah.
Tabii olmaz olur mu?
Al o zaman okula ne gidiyor?
Evet canlar, biz alışverişimizi yaptık. Yine Kaan'la ben yollardayız.
İşte.
Yumurtamızı aldık.
Anam düşecek.
Hmm, helva aldık. Bir de bütün tavuk aldık. Ee, şey için, İbocan'ın azığına koymak için. Çalıştığı yere azık götürüyor canlar. O yüzden azıklık bir şeyler almaya çalıştık yani.
Aha.
Helvayı da bilmiyorum sever mi? Deneyecek. Azığının yanına koyalım, orada yesin. Pek bir sevmez ama
Şeyin bahçesi sağlamız kocaman kocaman.
olsun anneciğim, boş ver.
İlaçlı.
Evet canlar. Çok sıcak bir gün.
Ah yani.
Şimdi eve varacak. Evde de.
Anne biberi böyle ekmesek.
E?
Biberi böyle ekmesek.
Ekelim anneciğim, o biberler pörüşür. Biber stili yapacak Kaan'la. Kaan bana yardım edecek. Yardımcım bu benim yine sol yanım. Her zaman olduğu gibi sağ kolum. Kendisi sol yanım ama sağda kolum. Bu arada. Değil mi Kaan? Yoruldun mu? Ver birisini ben alım.
Yo yo yo.
Bir anneciğim.
Yo yo kaç. Yok.
Annesine de hiç kıyamaz kurban olduğum.
Düşecek.
Böyle işte canlar. Evlat baldan tatlıdır demişler. Şöyle ağaçlar, şuralardaki ağaçlarda hep kayısı var.
Çağlar.
Çağla işte he. Şimdi biz çağla dedik ama sonra
Ne çağlar dedim. Arkadaşlar. Evet.
kayısı demez mi işte. Şunlar da bizim kayısı dallarımız. Bizim bunu soğuk almış. Ne hikmetse şunları almamış.
Soğuk alma değil. Kavrulur.
Tamam annem, kavrulma ne, soğuk alma ne kuzum. Aynısı ikisi de. Şu koskocaman kayısı dalında bunda da hiç çağla yok. Bir belki iki. Öyle.
Aa.
Hiç yok inanın, altından şöyle girip baktığımız zaman koskocaman dalama yok. İşte kısmetimiz kısmetimiz yokmuş demek ki.
Şimdi biz göremedik. İzleyiciler bulurlar.
İzleyicilerimiz nasıl bulsun Kaan? Sanki dalın her tarafını gösteremiyorum ki, sadece altına girdim gölgeye.
Gördüm.
Hadi gel gidelim.
Beğendim.
Sıcakta daha fazla yanmayalım oğlum, gel.
<laughs> Azıcık otursak da sonra başlasak.
Çok sıcak vallahi canlar bugün biraz. Zaten öyle diyecek Kaan, baban karnını doyurmayınca şey demez, inemezdik bahçeye.
He he öyle de.
Onun ekmeğini yedirelim.
Senin nerede?
Soframızı sinimizi serelim, yemeğini koyalım.
Akşam sekiz kadar eksik aslında bitti.
Zaten akşam sekize kadar ekerik.
Hava karardı.
Ne zaman bitirebilirsek artık. O fidelerimiz dikilecek canlar. Biraz sonra onları dikerken görüşürüz inşallah.
Sen kalk.
Şunları şöyle alalım.
Heh, düz oldu mu Yasemin?
Ah, oldu oldu, güzel oldu.
He. Şunu da şöyle düz ayarlamaya çalış da bir tane ot koymadım.
Şimdi çok iyi oldu.
He.
Bugün bahçeye indik.
Sen şuradan mı başlan ki?
Değil mi?
Şöyle annem biraz ekmiş.
Nereden başlayayım?
Stil yapıyorum Kaan.
Hangisinden çiğdim? Hangisini alayım?
Başa kadar.
Hangisini alırsan al, aynı şey biber bunlar.
Ayırdım öbürlerini.
Onları ayırdım.
Tamam.
Onlar Arnavut biberleri.
Tamam.
Şöyle kuruya koymuyoruz biz bunları. Biraz sonra üstlerine sulayacağım.
Üstünü sulayınca açılmaz mı?
Açılmaz. Suyuyla tutacak yani, yaşıyla. Sabah belli olur.
Eyvallah.
Tutan kahan. Yatan olursa bil ki tutmadı. Yatmayan olursa tuttu.
İşte Yasemin bak.
Evet. Eşim de bana yardım ediyor. Sevgili izleyicilerimiz. Yine yarı yardımcım. Kaan'la eşim. Şöyle çabucak yapalım, akşam olmak üzere.
Oh, hava nasıl serinlemiş diyeceğim, güneş çıktı.
Yo yo yine de iyi Kaan. Gündüz nasıl sıcağı inemedik töbe.
Zabak gibi değil ya.
Yine mi?
Bir dükkana gittik baba.
He.
Vallahi ikimiz de eridik.
He güzel.
Ama
Anne hadi hepsi yıkılırsa?
hepsi yıkılmaz canım.
Emin misin?
Eminim.
Enes baba.
Yeni mistilli yok annem.
Efendim.
Biz ne çekiyor oğlum? Akşamadan güneş anında.
Ee, baban de tepenin başındalar.
Ne çekiyor babam biz?
Güneşteler.
İyi oğlum. Sıcak akşamadan sıcağının da. Bu kadar adam yazık.
Biraz sık yapıyorum ki çiğmesin. Hani tutmayan olursa aralarında belli olur.
He. Oğlum şundan şişi yok koku.
Koku mu? Bilmiyorum.
Öyle gom.
Koku var yok koyacağım artık.
Konuşayım sen de.
He. Şu çok inceleri koymesek mi ki acaba?
Beş.
Kıl kıl gibi var.
Olsun yine de koy bu oğlum.
Değil mi?
Şimdi hani ben de beş on koysam faydam olur biliyor musun?
Kaç bağ aldım?
He.
He?
on beş bağ aldım.
on beş bağ almış. üç bağısı şey ne?
Beş on beş on değil mi?
Hayır Kaan, on beş bağ salçalık aldık.
on beş bağ.
beş bağ da Arnavut biberi, küçük Arnavut'tan aldık.
Bu mu Arnavut?
Şu Arnavut oradaki.
İşte şunu olur mu olmaz bak. Koku yok. Ben oraya geçeyim. Benden şeyden kadar ben stilleyim gidim oğlum.
Ot ne otu ki?
He?
Bu ot ne otu ki?
Kocaman olmuş.
He?
Hani şey gibi. Hani bir ot olur ya denizde olan.
Ebe gomeci yaprağı gibi.
Ebe gümeci ne?
Ebe gomeci var ya. Onun gibi de değil yani, o değil.
Ebe gümeci diye şarkı biliyorum, öyle ot mu vardı?
Tabii ki ot var. Çok faydalı bir ot o.
Biraz şöyle derin kum.
He?
Babamın ek, babam da ekti.
Derin kum.
Açıyorum.
Ekiyor.
Açıyorum hatun bak bak.
Dur bakalım bir.
İyi değil mi?
İyi. Hı.
Bak.
Şöyle başa kadar yaptık biraz.
He.
Ellerine sağlık.
Babam oldu mu? Babam, babam olmadı mı ben.
Hı.
Aynen.
Tabii oğlum.
Patates ektiğimizde de patates ektiğimizde de çekip gidiyorum şiine kesenin.
Yardımcım sizsiniz.
<clears throat> Patatesleri koyuyorum, annem de üstüne karık yapıyor.
Tabii oğlum.
Evet, çıktı bak sen.
Faydan olmaz oğlum. İşte misal seslen söyle ben on tane ya da yirmi tane stillesem misal fayda.
Yaptık ama iyi oldu.
Patateslerimizi de gösterelim.
Evet, göster hadi patatesimizi de izleyicilerimize.
Patateslerimiz de biraz biraz çıkmış patateslerimiz.
İbo o çok küçükleri ekme ya. Onlar kalsın, iyilerini al.
Patateslerimiz de yavaş yavaş çıkmaya başlamış. Bakın. Şöyle. Gol olma. Şuralarda çıkmış. Şu baştakiler ot.
Baştakiler ot mu?
He.
Ha, sarmaş bunlar.
Ot olduğunu biliyorum.
Bakın bir aslanım.
Şöyle. Daha küçük ama yine de çıkmış.
Yine de heyecanın yüzüne vurdu.
Şuradaki şeyi. Neydi bunların adı?
Hangileri?
Şu soğan.
Karı.
Soğan mı sarımsak mı?
Ulan oğlum.
Soğan.
Sarımsak öyle mi? Hiç çalışma yok sende.
Soğan da çıktı. Ne bileyim adı aklıma gelmedi. Karıştırıyorum hep ya. Annem şuraya da su tutmuş biraz. Şunlar da nasıl kalkmış ya.
Sarımsaklarımız mı? He, iyi büyüdüler.
Maşallah maşallah. Şu arada çok otlanmış ha.
Hangisi? Ha, oralar hayvan yok ya bu sene kan öyle oluyor.
Şu bahçenin önüne til şilecin, çekeceksin. Davaları bir dikacaksın tamam.
Hani dağlarda?
Yani olursa diyor.
Ha.
Onda şey, on dakika biz. Bir saat sürmez ha. Bizim davarlar spagetti yer gibi uzun ot ağzına alıp çekel o.
Dur.
Du. Davar kalmadı ya. Alışkınım ya.
He.
Bir de onun dusu var.
İşte.
Dusu olmasaydı küçük kuzular oluyordu. Seviyorum ne kuzu.
Su bağlı. Canımıza gelmesin öyle çek.
Köpekler de boğuşuyor. Ha, bizim paşa da kalktı.
Şöyle stilimize devam edelim.
Şuraya niye eklediniz ortaya?
Daha ekecek baban orayı daha getiriyor ya.
He, geliyorum baba. Hepsini mi götüreyim ha?
Ben de şu senin dibin ekili. Oraya niye ekildi ki diye.
Tamam işte orayı da ekiyor ya.
Yasemin şunları ne dikiyorum bak.
Yine de iyilerini al istersen.
Bu hep mi dikilecek?
He.
Şunları almayayım mı?
O, onları iyi değil işte. Şunları ben de ayırdım. Bunların şeysi yok biliyor musun? Şu depeleri, göbekleri yok. Göbek olmayınca.
Biberdi bu.
He?
Biberdi bu. Değil mi? Biber.
Biber canım da he göbüşleri yok bunların.
Biberimizi ektikten sonra çeksek.
Salça biberi bunlar.
Salça biberiymiş.
İnşallah salçalık çıkarsa.
Anne.
Annem.
Şey. Biberimizi ektikten sonra görüşelim.
Evet.